Kime vereyim bu oğlu? Yeni senenin ilk vlogunu çekiyormuşum, şu an fark ettim. En son Vlogmas serisinden sonra kendime bir hafta izin yazdım. Can da burada olunca böyle onunla vakit geçirmek istedim. Hatta spora da gitmiyorum bir süredir. Yani 1,5 hafta falan oldu. Bugün spora da dönüyorum. Aynı zamanda vloga da dönüyorum. Hatta fitness, tenis yapıyorum biliyorsunuz. Bazı günler, bazı günler tenis. Böyle uzun süre yapamayınca, yani bir 10 gündür falan, önce tenisle döneyim dedim. Çünkü erken kalktıkça erken kalkasınız geliyor. Kalkasınız geliyor. Yine aynı şekilde spor yaptıkça spor yapasınız geliyor. Yapmadıkça yapmayasınız. Erken kalkamadıkça da, yani kalkmadıkça da böyle kalkmakta zorlanıyorsunuz ki bugün de fitness'a göre daha geç kalktım. O yüzden böyle bir adaptasyon süreci yazdım kendime. Aslında size hep söylediğim şeyleri kendimde de uyguluyorum. Şekil A. Yüzümü sadece suyla yıkadım çünkü akşam ağır bir şey sürmemiştim. Cildim karma olduğu için böyle yağlıya dönük karma. Şu serumla, bu serum bayağı dengeliyor. Normal göz çevresi kremim vardı. Hemen suyla arındırdım ve üzerine bir kuruyunca güneş kremi sürdüm. Şimdi çıkıyorum. Videonun geri kalanında görüşmek üzere. Gidelim de biraz tenis oynayalım ya da oynayamayalım. <laughs> Hala tenisteki gelişimim içler acısı ama giyinelim. Aa, Simge bunları neden parçaladın ya? Zaten çok titiz, toplu insanlar değiliz. Bir de mum dik. Aferin çocuğum. Koş. Şunları iyi ki yapmışım. Bunlar sayesinde daha düzenliyim. Yani bunlar olmasa daha düzensiz olacaktım. Aa, çok uyumlu oldu. Bu poları da soruyorsunuz ama bu 2 ya da 3 sene önce Mudo'dan, artık olma ihtimali yok. Zaten o zaman da stoğu yoktu. Hediye göndermişlerdi ama stoğu bitince göndermişler herhalde, anlamadım. İçimdeki tişört de her rengini aldığım Uniqlo. Tight'ım da şöyle cebi olduğu için giydim. Bu da H&M'in tight'ı. Çok güzel bir tight. Kumaşı çok güzel. Cepli olması teniste güzel oluyor. Bir top koyabiliyorsunuz. Ama inanılmaz kayıyor. Yani ben bunu şu an kortta böyle sürekli böyle duracağım. Çamaşırları da şuraya yığdım. Gelir gelmez yıkamam lazım.
Bunu da Sibel teyze hediye almış. Bunu da asmak istedim. Bunu da çıkarmak istemedim. O yüzden böyle duble takılıyoruz. Yani ben de <laughs> yılbaşı süsleri bitmedi. Aksine artarak devam ediyor. Görüşürüz. Günaydın. Mesain başlamış. Gelecek misin içeri? Hadi gel. <laughs> Evet, tenis bitti. Şunu fark ettim. Ben tenis oynamaya geliyorum diyorum ya. Ben aslında tenis öğrenmeye geliyorum. <laughs> Bugün o kadar kötüydüm ki kendimi sorguladım. Çok terlemedim tabii ki doğal olarak böyle bir oyundan sonra. O yüzden dışarıda bir kahve mi olur artık, maça mı olur, zaten kitabımı almıştım. Bir markete de gireceğim. Aslında bir metroya gitmek istiyorum. Çünkü metrodan alacağım şeyler var. İşte vegan lahmacunum bitti. Orada çok fazla böyle bitkisel et türevleri oluyor. Ama bugün herhalde yapamayacağım o işi. Şu an sadece kırmızı soğan alacağım. Çünkü kırmızı soğan turşusu yapacağım. Ne zamandır? Bugün bari beraber yaparız. Hemen bir imaj değişikliği yapayım. Beremi almıştım yanıma. Saçlarım o kadar yapıştı ki eve gider gitmez yeni bir saç şampuanıyla saç kremi aldım boyalı saçlar için. Çünkü duştan sonra şuralarının karışma seviyesine inanamazsınız. Yani anca sarıya boyatmış olanlar beni anlayabilir. Neyse, onları deneyeceğim, hem de duş alacağım. Ama şu an kamufle. İçim biraz fazla kalın oldu çünkü hava gereksiz bir şekilde Ocak ayına göre fazla sıcak. Galiba matcha içeceğim varsa. İnşallah vardır. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oh, thanks. Soğan alamadım çünkü <laughs> biliyorsunuz ben geçen senelerde de böyle bir kırmızı soğan bulamamıştım. Hepsi çürük, hepsi yumuşak. Anlamadım. Kırmızı soğan turşusu iptal yani. Kereviz buldum çünkü bal kabağım var. Onunla çorba yapacağım. <laughs> Artık 1,5 aydır sürekli bal kabağı ve kerevizle çorba yapıyorum. Bir de köfteleri bulduğuma sevindim ama bu sefer de döneri bulamadım. Vegie'nin dönerinin yeni hali çok güzel olmuş bu arada. Bitkisel döneri. Öncekiler o kadar iyi değildi. Ben yenilerine bayıldım. İlk defa geçen hafta almıştım ama şu an bulamadım. Yerini mi değiştirmişler anlamadım. Biraz acıktım. <laughs> O yüzden gidene kadar şunu atıştıracağım. Bu çantamdaydı zaten. Cookie Crisps diye geçiyor. Hurma suyu, glutensiz yulaf unu, Hindistan cevizi yağı, kakao ve kendir tohumu var içinde. Böyle çıtırlar var. Eve gidiyoruz. Az önce birkaç tane kadın polis vardı yan yana. Ya kadınlara polislik çok yakışıyor bence. Kızlara mama verdim şimdi. Arabayı da şarja takacağım. Hem takarken size de göstereyim. Yalnız bunu biliyorsunuz ben yapmıştım şu evi. Bir şeydi, projeydi. Ve şunun üstünde duruyordu bu böyle, hani sanat dolu bir şeydi aslında, kulübeydi. Bazı sanat düşmanları önce tüylü zaten bunu erkek olanı paraladı. Erkek düşmanı, bakar mısınız? Dişi de hiçbir şey yok. En sonunda da bunu çıkarmışlar, böyle yere düşürmüşler. Gerçekten bazı sanat düşmanları. Şimdi videolarda ara ara görünüyordu. Böyle bir ev şarjı kurdurmuştuk biz. Şöyle kartlarımız var. Şimdi ben bu kartı okutuyorum ve böylece açılıyor. Sonra şöyle şarj yerimi açıyorum. Buradan da böyle tek elle çok zor oldu. Ve şarja takıyorum. Evet, evdeki şarj sistemi böyle. Pil sağlığı için %80'e kadar şarj etmek gerekiyor. Uzun yola gitmediğim sürece de %100'e kadar şarj etmiyorum. Evden şarj etmek bu arada çok güzel. Bayağı evden yakıt alıyorsunuz gibi. Bir ayı geçti kullanıyorum. Herhangi negatif bir şey yaşamadım. Aksine çok mutluyum elektrikle. Dediğim gibi yani kapımın önünden şarj oluyorum. %80'e de 3 saatte falan şarj oluyor bizim ev tipi şarjla. Dışarıda henüz hiç şarj etmedim. Ama memnunum. Yani iyi ki diyorum şunun için. Arabamdan ayrı memnunum. Elektrikliden ayrı memnunum. Ama dediğim gibi böyle bahçemizde olması gerçekten güzel bir avantaj bizim için. Vitamini yedin mi? Aferin, yemiş vitamini. Aferin, vitamini de yemiş. Ayırmamış vitamini. Tüylü yedin mi? Sen de yemişsin. Vitamin saklıyorum içlerine.
Kerevizim, köftem ve kalan suyumla geldim. Aslında burada göstereceğim şeyler var ama sonra gösteririm. Şu an hemen duş alacağım, sonra da kahvaltı ve ilginç bir şekilde canım haşlanmış yumurta istiyor. Yani bu binde bir falan olur. Yılda bir kere. Belki daha az. Ama 2 tane haşlanmış yumurta haşlayacağım kendime. Yeni şampuan ve ne bu? Saç kremi. Saç kremimi aldım. Aşırı derecede işlem görmüş ve kırılgan saçlar için besleyici saç kremi domates özlü diyor. Bay Dilatte'nin çiftliğindenmiş domateslerde. <laughs> Neyse şu ikisine bu şampuan şöyle. Davines'in ürünleri bunlar. Yalnız bunun kapağına bayıldım. Benim gibi detaycı bir insansanız eğer böyle şeylere takılıyorsunuz. Sonra ben mesela bu kutu bitiyor, atamıyorum. Neyse, dudağımda da niye böyle bir renk var bu arada? İki ürün aldım. Bayağıdır gördüğüm bir markaydı. Ben de deneyimlemek istedim. Daha doğrusu bayağıdır gördüğüm bir markaydı ama yeterince güvendiğim insanlarda görmediğim için güvendiğim insan paylaşınca hemen ben de sipariş verdim. Böyle bir indirim vardı. O yüzden onu denedim yani dudağımda ve hatta yüzümün şuralarında. Çıkınca şimdi tester göndermişler. Onları da tekrar süreceğim. Sonuç olarak duşa gidiyorum. Bakalım vaat edildiği kadar güzel ürünler mi? Deniyorum ve şu yağlı saçlarımdan kurtulup geliyorum. İnan artık bendeki aşka. Oh! Öncelikle saçlarımı bayağı yumuşattı. Yani duşta fark ettim daha yumuşadığını. Ama şimdi tararken belli olacak. Bayağı iyi. Zaten şuralardan anladım iyi olduğunu. Oralar böyle daha yukarı çıkıp hiçbir şekilde tarak girmeyecek şekilde oluyordu. Sprey sıkıyordum. Az önce dudağıma pembesini, pardon kırmızısını, çilekli o. Sürdüğüm ürünün, markanın bir de böyle bir ürünü var. Bu da şu şekilde, zaten bundan dolayı alıp denemek istedim. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle tırtıklı bir ucu var. İçinden de yine böyle dudağa bakım yapacak şekilde bir içerik çıkıyor. Şöyle biraz sıkıyorum. Duş sonrası. Dudağımda bayağı ölü deri var çünkü. Ben normalde mesela toz şekerle falan yapıyordum karışım ama toz şeker bayağı çiziyor ve acıtıyordu. Bu öyle değil. Ne zamandır maske yapmamıştım. Şimdi bir maske yapacağım. Bu Cosmed'in salisilik sülfür maskesini bitirmişim bayağı. Tüp olduğu için kullanması çok kolay. Ama tabii buna rağmen bugün bunları yaptığıma bakmayın. Yani şu maskeyi herhalde bir aydır, 1,5 aydır falan sürmemişimdir. Şimdi bıyık bölgemi aldığım için oraya sürmeyeceğim.
10 dakika kadar bekledim. Böyle zaten şey yapıyor, şeffaflaşıyor, kurudu da bayağı. Ben her zaman paylaştığım gibi şu makyaj mendilleri diyeyim. Bunlarla çıkarıyorum. Islatıyorum ve ıslattıktan sonra şöyle bastıra bastıra böyle sırılsıklam yaptım. Çok da sıkmadım. Önce biraz nemlendiriyorum. Sonra yumuşayan maskeyi şöyle nazikçe siliyorum. Vallahi aydınlandım. Ama saçımı kurutmayı bekleyemeyeceğim. Hemen üstüme bir şeyler giyiyorum ve aşağı iniyorum. Çok acıktım çünkü. Kahvaltı edeyim, ondan sonra saçımı kurutacağım. Dün de aslında bir niyetlendim böyle haşlanmış yumurta yapmaya ama yumurtayı elimden düşürünce kırıldı ve o yüzden haşlanmış yumurta değil, kırılmış yumurta yaptım. Bugün yine niyetlendim bakalım. Yumurtalarımı şöyle aldım. Suyumu koyayım da bir haşlayayım. Yumurtayı yazın zaten asla yiyemiyorum. Kışın da böyle hani haftada bir falan canım istiyor. Bir de alışkanlık da var. Vegan değilim bu arada, vejetaryenim. Hep onunla karıştırılıyor. Yumurtalar haşlanırken de tabağımı hazırlayacağım. Siyez ekmeğim var. Aldığımda zaten gösteriyorum. Sadece siyez unundan yapılıyor. File de satılıyor. Bu kutu bu arada ekmeğin kutusu değil, başka bir şeyin kutusuydu. Bu ekmeği fileden aldığınız siyez unuyla yapılan ekmeği hava aldırırsanız eğer saklarken kupkuru oluyor. Ve hani bir daha almayayım dedirtiyor size o kadar. Ama hava almadan saklarsanız ilk günkü gibi aynı şekilde saklanıyor. Ben de bu kutuda o yüzden tutuyorum böyle. Tam bir ekmek dolduruyor bunu. O yüzden biraz yer kaplıyor dolapta ama yapacak bir şey yok. Biraz üzüm yıkadım. Bir de nar ayıkladım. Nereye koysam bilemedim. Narları şöyle koyuyorum. 2 yumurtaya 2 ekmek bana fazla gelecek ama çok acıktım, gözüm doymadı. Bunlar da yılbaşı gecesinden kalan üzümler. Ben hala üzüm yiyorum. Yumurtalar haşlanırken birkaç marka göstereceğim ama şunu da mutlaka göstermem lazım. Bir hediye kutusu gelmişti ve onun içinden şöyle bir takvim çıktı ve takvimin ocak yaprağına bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bu arada hepsi birbirinden güzel. Ama hediye olduğu için galiba bunu alabileceğiniz bir yer yok. Yani Winter Time'la denemen lazımın hediyesi. Bir sonraki sayfayı göstereceğim. O kadar güzel ki yani hiç takvim asasım yoktu ama bu takvimi bir yere asmam lazım. Sürekli böyle gözümle inceliyorum hani nereye asabilirim diye. Kıvası biliyorsunuzdur. Kıvas fermente pancar içeceği diye geçiyor. Ben de tüketiyorum ve farklı markalarda deniyorum bununla alakalı. Bu markayı çok yaratıcı buldum. Hediye gönderdiler bu arada. Bir kadın girişimi. Fermente pancar içeceği. Kıvası zencefilli ve çili biberli yapmışlar. Şöyle küçük boy. Çok yaratıcı olmuş. Büyük boy da var aynı şekilde. Bir de aynı markanın ekşi lahanası var. Ben fermente içecekler, yiyecekler tüketmeyi seviyorum. Çünkü okuduğum işte Büyüleyici Bağırsak kitabıydı. Yine aynı şekilde belgeseller. Bu fermente şeyleri tüketmenin öneminden bahsediyor. Zaten biraz sağlıklı beslenmeyle ilgiliyseniz aynı şekilde biliyorsunuzdur. Bir de Bir de Good Wild markası var. Bu markayı da ben markette keşfetmiştim. Sonra marka da hediye gönderdi falan. Böyle tanışmış olduk. Ne derseniz zaten Good Wild hani iyi yabani gibi, yabanın iyi hali gibi bir anlamı oluyor. Baklagilleri filizlendiriyorlar. Bu filizlendirilmiş yeşil mercimek. Filizlendirilince de ne oluyor? Biliyorsunuz baklagiller aslında çok besleyici. Filizlendirilince o besleyicilikleri, besleyici halleri daha da artıyor. Hatta protein oranı falan artıyor. Yani çok fazla protein alabileceğiniz işte et tarzı şeyler tüketmiyorsanız bunları böyle daha besleyici haliyle tüketmek o yüzden çok mantıklı. Yine böyle tatlılar da yapıyorlar. Mesela bu incirli mini barı filizlendirilmiş çiğ kara buğdayla yapmışlar. Ben en son şunu aldım. Çok hoşuma gitti. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Bu da filizlendirilmiş çıtır mercimek. Şimdi mesela diğerlerini haşlamanız gerekiyor kullanmadan önce. Hani bir sudan geçirmeniz gerekiyor. Böyle işte bir gün boyunca suda bekletmene gerek yok. Sadece 15-20 dakika haşlaman yeterli diyor. Gaz yapmaması için de önemli bu arada. Bu şekilde filizlendirilen baklagiller gaz yapmıyor. Onu önce söylemem lazımdı. Pembe olan da bu da filizlendirilmiş çıtır mercimek. Bunu bayağı cips gibi yiyorsunuz. Yani direkt zaten yemeğe hazır o. Salatanın üstüne falan koyuyorsunuz. Çok beğendim tadını zaten, baharatlı falan. Şu iki şeyi göstermek istedim. Markayı da göstermek istedim. Aklıma başka bir şey gelirse paylaşırım ama artık yumurtalar oldu. Şu tabağı hazırlayayım. Evet, ya Allah diyerek <laughs> aldım, inşallah haşlanmıştır. Soydum geldim. Biliyor musunuz ben başkasının soyduğu yumurtayı yiyemiyorum. Ah süper, tamam, güzel pişirmişim. Çünkü üzerinde kabuk kalıyor. Ya mutlaka kalıyor. Ben böyle çok incik cincik soyarım. O yüzden soyulup verilse bile o yumurtayı tekrar soyarım. Yeni bir bilgi. Biraz tuz. Bu karabiberi Danimarka'dan aldım. Şu an içinde öğütüleni. Ay çok güzel bir tabak oldu. Harika. Mesela tabağın beni motive etmesi önemli. Şimdi bir yandan kahvaltı edeceğim ama arkamdaki balkonu kapamazsam hasta olacağım. Eviniz çok güzel. Eviniz çok güzel. O sırada <laughs> evin dökülüyor oluşu. Şimdi bir de YouTube'da bir video izleyeceğim. Birta diye bir kız var. Onlar neredendi ya? Kuzey Avrupa'da yaşıyorlardı. Unuttum şu an nerede yaşadıklarını. Avustralya'ya taşındılar bir süreliğine. O yüzden çok enteresan geliyor. Onun videosunu izleyeceğim. Aslında şu an haber saati ama hiç haber izleyesim yok. Sürekli bütün mecralara video çekilen bir evdeyim ama inanın şu an telefonu izlerken telefonu yaslayacağım hiçbir şey yok.
So happy To see you all. I'm
Özellikle yabancı kanallar izlerken böyle sohbet gibi anlattığı için mesela bu kızın ana dili İngilizce değil ve o yüzden konuşurken söylediği her şeyi çok rahat anlayabiliyorsunuz. Bu sebeple bu tip kanallar, zaten aşağıda yazıyorum hemen kanalını, izlemenizi öneririm. Ben her zaman söylediğim gibi yerli hiç vlog izlemiyorum. Bu bizde vloglar kötü olduğundan değil ama ben de dizi, film ve vlog izlerken şu oluyor. Başka hayatlar. Yani tamamen başka kültürler, tamamen başka evler. Yani her ülkenin mesela dekorasyon kültürü bile farklı ya. O yüzden bambaşka şeyler izlemeyi seviyorum. Bu yüzden genelde de yabancı vlogları takip ediyorum. Mesela daha önce paylaşmıştım. Temiz yapma bir tanem. Daha önce paylaşmıştım. Tek başına kamp yapan bir kız var mesela. Amerika'da mı Kanada'da mı yaşıyor? <laughs> Kimsenin de yalnız aklımda tutamamışım nerede olduğunu. Tek başına kamp yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani arabasıyla gidiyor, çadırını kuruyor, köpeğini de alıyor falan. Hani basit Türkiye'de mümkün değil. Türkiye'de kamp yapılamadığını konuşuyoruz mesela. Ben orada kamp yapan kızı izlemeyi tercih ediyorum. Şöyle yapalım mı? Açıklama bölümüne düzenli takip ettiğim ve izlemeyi sevdiğim vlogların, şeylerin, YouTube kanallarının adlarını yazayım. Anlaştık.
our favorite cafe here in Sydney, at least for now. Will implement more relaxing activities into my daily.
Kahvaltımı ettim ve <laughs> mutfaktan kaçtım. Aslında mutfağı biraz toparlasam olacak ama saçımı kurutmayı tercih ettim onun yerine. Ya şampuan gerçekten fark etti. Onun not düşmek isterim iyice şimdi kurutunca da. Yani iyi şampuan kullanırsanız gerçekten bunu görüyorsunuz ki bence saçta, ciltte falan ürünleri dikkatli kullanmak, dikkatli seçmek önemli. Tabii ki bunları kaldırmadım. Kaldırdığımı <laughs> düşünmüyordunuz herhalde. Ben herkes de 1 Ocak'ta kaldırıyor ya, ben 31 Ocak'ta kaldırıyorum. Hatta 1 Şubat'ta kaldırıyorum. Ama ne yaptım? Bu bizim vlogmaslar bittikten sonra ben köyde yine bir değişiklik yaptım. Köye yeni bir ev inşa ettim. Belediyeden izin almadan. Tam yılbaşından bir önceki gün Madame Coco'ya girdik ve zaten buna benzer bir evi Can'ın anneleri almış. Onlar da görünce Madame Coco'ya hiç bakmadığımı fark ettim. Sonra bizim buradakinde yoktur diye düşünüyordum. Yücen bir şey bakacaktı, girince baktım iki boy ev var. Yani bakar mısınız? Bundan önce bu vardı. Ne kadar sade duruyor. Sonra şu Noel Babaları annem verdi. Ama bir de şunu koyun. Yani canlandı. Sadece biraz üstünde kar eksik. Kar lazım. Bunları da buraya koyunca bence mükemmel oldu çitiyle falan. Böyle hani evin boyutu da mesela bu çocuklara göre hala <laughs> biraz küçük ama neyse en azından daha mantıklı. Evi de eksik kalmasın diye oraya koydum. Yani köyüm hala devam böyle. Şimdi bir aşağı ineceğim. Daha doğrusu sizi de indireceğim. Çünkü ben geçen gün beni buluyor gerçekten. Kedi buldum sokakta. Daha doğrusu bu civarda böyle kenarda tek başına durmuş. Çok yağmur yağıyordu o gün. Etrafta başka hiçbir kardeşi yoktu. Yavru gözleri kapalı. Böyle sadece ben de yavaş geçiyordum yanından. Böyle bağırıyordu sadece.
Ama sesini duymadım bile. Arabayla geçiyorum zaten. Ne kadar duyabilirim? Gördüm. Eyvah dedim. O an arabada işte taşıma çantası yoktu. İşte benim marketten aldıklarım falan vardı. Eve geldim hemen onları bıraktım. Taşıma çantasını aldım. Dedim inşallah oradadır. Hiçbir yere kıpırdayacak hali yoktu zaten. Sonuç olarak tedaviye bıraktım. İyileşti. Şu an iyi. Keyfi yerinde ama tekrar sokağa bırakmayacağım. Çünkü sokağa bıraktığınız hayvan aynı şekilde devam ediyor. Yani aynı şekilde hastalanıyor tekrar. Bir eve gitmesini çok istiyorum. Aşağıda benim misafirim şimdi birkaç gündür veterinerden çıktı. Hadi gelin sizi tanıştırayım. Çok tatlı. Yani şöyle söyleyeceğim size. Girdiğim ilk günler terlik üstünde yatıyordu sadece. İlk 2 gün terlikteydi. Böyle garip garip küçük yerlerde yatıyordu. Ki kocaman orada yatak var. Yatağın üstünde yatmayı yeni öğrendi. O kadar. Bir mama yiyişi var, bir su içişi var. O kadar aç kalmış, o kadar susuz kalmış belli ki. Hadi inelim bakalım. Benim bebeğim de hep burada. Böyle hep geçerken burnuna dokunuyorum. Böyle yapıyorum. O kadar canlı ki. Baksanıza. Arada mum koyuyorum önüne. O bebeğim benim. Şimdi yanına girerken farklı çorap giyiyorum. Ne olur ne olmaz hani bizimkilere bir şey bulaşmasın diye. Zaten çok korkak olduğu için. Ya şu uyumaya bakar mısınız Allah aşkına ya. Günaydın. Ya öyle o kadar bilmiyor ki kendini sevdirmeyi, sevilmeyi. Hani diğer kediler mesela gelir böyle paçalarımda dururdu. Buncağızım. Allah'ım tipe bakın ya. Hii, kime vereyim bu oğlanı? Ay maşallah yavrum benim. İsim de koymadım daha. Normalde hepsine isim koyarım. Ay göbüşe bak bunun. Yeni mi uyandın sen? Nasıl gurluyor bilseniz şu an. Tanıştırayım. İlk bulduğum halini de koyayım ekrana. Böyleydi. Şimdi iyileşti değil mi? Sevilmeyi bilmiyor ya. Bir hayvanın sevilmeyi bilmediğini düşünsenize. Ne diyeyim ki? Zalimsin insan. İlk gün geldim şunun üstünde uyuyor ya. Şunun üstünde. He? Hadi mama ye, kilo alman lazım senin. O kadar zayıf ki size nasıl anlatayım yani şu an böyle dokunuyorum ya, kemikleri elimde. O kadar zayıf yani tüylere bakmayın. Hakikaten üstünde tüy var sadece. Sen bununla oynuyorsun değil mi? Fark ediyorum çünkü ben bunu buraya koyuyorum. Odanın başka yerlerinden buluyorum. Hı? Böyle mi oynuyorsun bununla? Ah ah, 3 gün boyunca böyle elimi uzatınca böyle yapıyordu. Şu an kendini sevdirmeyi öğrendi. Piçu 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 pi. Çupito. Aa, öyle mi seveyim? Öyle mi seveyim seni? Çop çop çop. Çopiti çopiti. Allah'ım çok tatlı. Küçükçik küçükçik. Ay yiyeceğim seni. Seni yiyeceğim yiyeceğim seni. Nasıl güveniyor ya? Bakar mısınız şu güvene? Aa, ya kaç gündür tanışıyoruz. Tamam hayatını kurtardık da kaç gündür tanışmıyoruz daha. He?
Hopa şinanay nay, şinanay nay, şinanay yavrum, şinanay nay. Hadi dinlen bakalım. Aç göbüşünü. Aç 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 göbüşünü, aç göbüşünü. Hii, maşallah tipe bak. Maşallah şu tipe bak. Tavşan. Şimdi bir kahve yapacağım. Çünkü bugün kahve içmedim. Mutfağı toplamam lazım, çamaşır yıkamam lazım. Ama ben ne yapacağım? Kahve yapacağım ve kitap okuyacağım. Çünkü o kitabın bugün bitmesi lazım. Kendime hedef koydum. Kahveyi yapayım size. Kitapla ilgili de artık sonlarına geldim çünkü. Bir özet geçeceğim. Bir şey yapayım böyle. Anlatayım. Anlatmayayım da kitapla ilgili yorum söyleyeyim işte. Niye bir kere de içmeye çalışıyorum ki? Çok saçma. Biz bir sene olacak arıtma kullanıyoruz evde. Aslında memnunum. Ama şey diyorlar, farklı sular için. Yani ara ara içtiğiniz suları değiştirin. Mesela bir hafta başka bir suya geçin gibi bir yorum öğrendim. Okudum ya da duydum neyse. Su alacaktım ama taşımak zor geldi. <laughs> O yüzden arıtmamdan devam. Mutfağın çok dağınık. Mutfağın öyle böyle. Cheers. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.